Merhaba yaşanmış hikaye severleri. Bazı tavsiye vermeyi seven izleyicilerim var. Onlara bir soru sormak isterim. Hikayeleri tane tane mi yoksa bir tık hızlı mı okumalıyım? Sizce en güzel hikayem hangisi olmuş? Yorumlarda bunu belirtirseniz sizlerin bütün hikayelerimi dinlediğine kanaat getirip tavsiyelerinize uymak isterim. İlginiz için teşekkür ederim. Şimdi hikayeme geçelim. Aslen Mardin doğumluyum. Lakin Emet'te yaşıyorum. Buranın kaplıcaları meşhurdur. Arkadaşlarımla din derneklerine gidip orada dinimizi öğreniyoruz. Onlar da karşılığında bize para veriyorlar. Aslında oraya para için giden arkadaşlarım da var. Ama ben para için gitmiyorum. Hafta sonu tatillerinde de arkadaşlarımla kaplıcaya gidiyoruz. Hava iyice kararana kadar yüzüp stres atıyoruz. Ama kaplıcalarda uykum çok geldiği için biraz daha açık ve buharlı olmayan bir yerde yüzmek istiyordum. Arkadaşlarım da merkezden uzak ve gözden ırak bir yerde yer altından gelen doğal bir su kaynağı olduğunu söylediler. Oraya hiç gitmediğimi söyleyip hafta sonu oraya gitmek istediğimi söyledim. Bazıları işleri olduğunu söyledi ama iki tane arkadaşım beni kırmayıp beni oraya götüreceklerini söylediler. Herkes çok bitkin bir halde olduğundan inanın kaplıcada yüzmek insanı çok yoruyor. Yüzmemiz bittikten sonra üzerimizi giyip evlere dağıldık. Güzel ve rahat bir uyku çekmiştim. Aradan bir hafta geçmişti. Yine hafta sonu tatiline denk geldik. Hemen arkadaşlarımı arayıp onlara müsait olup olmadıklarını sordum. Onlar da bana hazırlan, ben motosikletle seni almaya geleceğim. Diğer arkadaş da arabayla gelecek dediler. Hemen şortumu ve havlumu çantaya koyup beklemeye başladım. 15 dakika içerisinde Enver gelmişti. Gideceğimiz yere vardığımda o kadar güzel bir yerdi ki anlatamam. Bembeyaz suyu ve tertemiz bir kokusu vardı. Alanı açıklık ama ormana da biraz yakındı. Biz Enver'le eşyalarımızı bir ağaca asıp hemen suya girdik. Su o kadar ılıktı ki üzerimize bir çarşaf serilmiş gibiydi. Çok yumuşak ve muazzam da bir kokusu vardı. İçinden akşama kadar hiç çıkmadık. Akşam olduğunda bir araba farı gördük. Gelen Berke'ydi. Biz hemen sudan çıkıp biraz odun topladık. Ocak yakmak için orayı hazırladık. Berke de bize bugün burada sabahlayalım. Yiyecek ve içecek aldım. Sabaha kadar oksijen çeker, kafa dağıtırız. Evdekilerle birazcık tartıştım. Bu yüzden hiç eve gidesim yok dedi. Biz de onu kırmayıp kabul ettik. Nasıl olsa ortam güzel ve her şeyimiz mevcuttu. Ateşi düğün ocağı gibi yaktıktan sonra kurbağa sesleri duymaya başladık. Sabah geldiğimizde o kurbağalar yoktu. Belki de vardı ama biz görmedik.
Ne de olsa burası ormana yakın bir yer, normaldir diye düşündük. Ateşin sıcaklığı bize geldikçe uykumuz geliyor ve içimizden yüzmek geliyordu. Berke bize, hadiseniz oğlum, siz yüzdünüz ben yüzmedim. Davet mi bekliyorsunuz? Haydi suya," dedi ve üzerini çıkarmaya başladı. Biz de Enver'le beraber üzerimizi çıkarıp gecenin karanlığında sadece ateşin şavkında yüzmeye başladık. Ama biz sabahtan beri yüzdüğümüz için erkenden sudan çıkmak zorunda kaldık. Berke yüzmeye devam etti. O suda yüzerken biz de üzerimize giyiniyorduk. Dışarıdan suyun içerisine giren bir dalgalanma gördük. O ne diye telefonumun ışığını açıp baktığımda yaklaşık 3 metre boyunda kalın ve simsiyah bir yılan vardı. Berke'nin sudan çıkması imkansızdı. Çünkü yılan tam girişten gelmişti. Suyun etrafında yüksek kayalarla çevrili olan kayalıklar vardı. "Berke, yılan var, yılan Berke!" diye bağırdığımda içeride panikledi. Bir anda kayanın üzerindeki kurbağalar yılanın üzerine atlamaya başladı. Biz yardım edemiyor, sadece olanları izliyorduk. Berke duvarın dibine pusmuş bekliyordu. Sanki kurbağa yağmuru yağıyor gibiydi. Yılan her ne olduysa bir anda geriye çıkıp hızla kaçmaya başladı. Berke de panik olduğu için sudaki kurbağaları ittire ittire oradan çıkmaya çalıştı. Tabi kurbağaları ittirirken onları duvara çarparak bilmeden öldürüyordu. En sonunda oradan çıkmayı başardı ve bize sarıldı, ağlamaya başladı. Onu biraz sakinleştirdikten sonra "Haydi buradan gidelim, bugünlük macera yeter" dedi. Hava serin olduğu için ben de Berke'nin arabasına binip onunla gidecektim. Her şeyi toparlayıp yola koyulduk. Tam dağ yolundan çıkmaya 5 dakika kala önümüze beyaz çarşaf giymiş, bastonlu ve kambur bir adam çıktı. Berke korkudan arabayı geri geri sürmeye başladı. Enver motosikletle yanımızdan geçerek kornaya bastı ve selam verdi. Ben camı açıp gitme dedim. Enver de bana ne oldu, sorun nedir, neden durdunuz dedi. Olayı anlatmama rağmen ya üf saçmalamayın be oğlum, korkutmayın kendinizi deyip gaza bastı. Biz de yavaş yavaş arkadan onu takip etmeye başladık. O dediğimiz yere vardığında orada hiç kimse yoktu. Ama Enver direksiyon hakimiyetini kaybetmiş, patikadan yuvarlanmaya başladı. Biz de derhal onu oradan çekip arabaya bindirdik. Oradan uzaklaştık. Yoldan eve gelene kadar sağda solda ışık süzmesi gözüküp gözüküp kayboluyordu.
Bunlara anlam vermek istedik ama hiçbirine anlam veremiyorduk. O kambur adam da kimdi? O yılan da neyin nesiydi? Kurbağalar yılanlardan kaçmaz mıydı? Aklımızda bir sürü soru vardı. Hepimiz evlerimize dağıldık. Eve geldiğimizde saat çok geç olduğundan herkes uyuyordu. Kapı kilitliydi. Hiç kimseyi uyandırmadan yavaşça kapıyı açtım. Tam en sonunda eve varabildim diye derin bir oh çekip lambayı yakacaktım ki her yer kan içerisindeydi. Duvarlarda Arapça bir şekilde "Biz sizi koruduk, siz bizden can aldınız, bedelini ödeyeceksiniz" yazıyordu. Şimdi olaylara biraz da olsa anlam verebilmiştim. Gittiğimiz din derneklerinin bize baya bir faydası olmuştu. En azından Arapçayı ve dünya dışı varlıkların varlığından haberdardık. Hemen annem ve babamın odasına koştum. Onların iyi olup olmadıklarını kontrol ettim. Tam annemin vücudunu tutup yüzünü kendime çevirdiğimde gözleri simsiyah parlar bir şekilde bana baktığını gördüm. Bir anda koşarak evi terk ettim. Arkadaşlarımı arayarak onların durumlarını soracaktım. Ama telefona cevap veren yoktu. Dernekteki hocalarımı aradım ve durumumu anlattım. Hocalar derhal arabalarına binip yanıma geldiler. Beni arabalarına alıp arkadaşlarımın evine gittik. Baktık ki onlar evlerine gitmemişler. Hocalar ailelerle konuşup sorun yok, onları inşallah bulacağız dediler. 3 tane hocamız vardı. Beni hemen derneğe götürüp olanı biteni, her şeyi en başından anlatmam istendi. Ben de önce bir yılanın Berke sudayken ona yaklaşmak istediğini, sonra kurbağalar tarafından korunduğunu söyledim. Ama Berke panik yaptığı için üzerine düşen kurbağaları duvara fırlattığını, bunun sonucunda da kurbağaların öldüğünü söyleyip yola koyulduğumuzu, sonra da kambur bir adamın bize gözüküp bir anda ortadan kaybolduğunu söyledim. En sonda eve vardığımda her yerin kan olduğunu ve duvarlarda da Arapça bir şekilde "Biz sizi koruduk, siz bizden can aldınız, bedelini ödeyeceksiniz" yazdığını söyledim. Hocalar bunları dinlerken derin bir of çekip bir hoca da bana sağlam bir tokat attı. Biz size böyle mi öğrettik? Başınız sıkıştığında Allah'a sığınıp dua edin. O sizin her derdinizi, devanızı, korkunuzu alır. Size tek yardım edecek olan o demedik mi ha? Bu mu sizin adamlığınız? Size yardım eden hayvancıkları öldürerek mi teşekkür ediyorsunuz? Yazıklar olsun size. Tabi o ölenler hayvansa deyip öfkelendi. Diğer hocalar da Emir Hoca'yı sakinleştirip bir an önce işe koyulmalıyız dediler.
Bir tane gümüşten kap ve mum alıp geldiler. Bir tane de çarşaf getirip benim üzerime serdiler. Emir Hoca, birazdan bir şeyler göreceksin. Bize ne görürsen hemen söyle, fazla vaktimiz yok dedi. Tamam dedim ve ne olacağını beklemeye başladım. Ben kafamda çarşaf, hocaları sadece küçük deliklerden yarım yamalak görüyordum. Gümüş kaptaki suyu okuyarak karıştırmaya başladılar. Her biri ellerini kaba sokup parmaklarındaki suyu yüzüme fışkırtmaya başladılar. Bunu yaparken her biri de farklı ağızdan farklı dualar okuyorlardı. Fısıldama gibiydi. Hiçbir şey anlamıyordum. Bir anda kulaklarım çınladı ve etraf değişmeye başladı. Arkadaşlarımı görmeye başladım. Enver'in evine giderken onlar daha gidemeden ıssız olan yerde ağaca toslayarak kaza yapmışlardı. Berke direksiyonda kanlar içinde yatarken Enver'de hiçbir şey yoktu ama baygındı. Bir anda hoca kafamdan örtüyü kaldırdı. Her şey normale döndü. Emir Hoca bana ne gördün çabuk söyle dedi. Onların kaza yaptığını ve yerlerini söyleyip hemen yola koyulduk. Dediğim yere vardığımızda aynı onları gördüğüm gibiydi. Berke yaşamını yitirmiş gibi nefes almıyor, Enverse baygın bir şekilde yatıyordu. Hemen ambulansı aradık ve hocalar da ailelere haber verdi. O gün uykusuz bir gün geçirdik ama her şey henüz bitmemişti. Hocalar biraz arkadaşlarımın aileleriyle konuştuktan sonra beni yine derneğe götürdüler. Emir Hoca, otur şuraya, görüp duyacaklarından korkma dedi. Hocaların üçü de beni çember içine aldı ve bir sağ bir de sol yaparak hızlı bir şeyler mırıldanmaya başladılar. Onlar sallanırken benim tüylerim diken diken olmaya başladı. Sonra hepsi bir anda durdu. Kafaları hep yerdeydi. Hiç yukarıya bakmadılar. Ben de onlara uyarak kafamı yere eğip hiç kaldırmadım. Bir anda arkamda bir nefes sesi hissettim. Ortam sertleşmiş ve serinlemişti. Havası değişmişti. Bana bir baygınlık ve bir ürperti girdi. Hocalar Arapçaya benzer olan İbranice konuşmaya başladılar. Söylediklerini tam anlayamıyordum. Henüz bu derse daha gelmemiştik. Tam bir saate yakın konuşulduktan sonra birden kapı ve camlar sert bir şekilde patlamıştı. Rüzgar gibi bir şey yanımızdan uzaklaştı. Onu hissedebilmiştim. Emir Hoca kafasını kaldırıp <sighs> "Bitti. Kurtuldunuz çok şükür. Ama Berke Onu kurtaramadık. Kazada kurtulamayıp can vermiş. Biz şimdi ailesine ne deriz? Nasıl hesap veririz? Derin bir nefes çektim ve kafamı yerden kaldıramadım. Yerden göğe kadar haklılardı. Onu uyarmalıydık. Gerekiyorsa biz girip onu oradan çıkarmalıydık. Ağzımı bile açamadım. O an yerin dibine gömülmek istedim. En sevdiğim arkadaşlarımdan birini kaybettim. Emir Hoca bana, "Tamam üzülme artık. Bak hocaların yanında. Senin bir suçun yok. Berke o gün abdestsizmiş. Abdest alacağı sırada ifrit bir cin yılan kılığına girip ona musallat olmak, onunla uğraşmak istemiş. Orada farklı olan kabilelerden Müslüman cinler de buna izin vermemiş, onu korumuş. Fakat o korkusundan nankörlük yapıp o hayvancıkları duvara atmış. Bundan dolayı da sizi korkutmak istemişler. Ama Berke can aldığı için can vermesi gerekmiş. Buraya gelen cine de artık amaçlarına ulaştığını, sizi rahat bırakmaları gerektiğini söyledik. Karşılığında o kaplıca diye yüzdüğünüz dereye toplam 100 tane koyun kesip onlara adayacağız. Şimdi bunları düşünme. Kalk git, elini yüzünü yıka, kendine gel dedi. Hemen elimi yüzümü yıkadım. Hocalarım beni evime bıraktılar. Eve vardığımda her şey eski haline almıştı. Annem beni merak ettiğini söyleyip bana sarıldı. Ben de olanları anneme anlattım ve çok üzüldüler. Bu olayları yaşarken zaten sabah olmuştu. Öğlen olmasını bekledik. Öğlen olduğunda Berke'nin ailesine başın sağ olsuna gidip Enver'in ailesiyle de hastanede Enver'i görmeye gidecektik. Saat 11'e gelir gelmez hemen hazırlanıp önce Berke'nin ailesine sonra da Enver'in ailesine gittik. Ben Enver'i görünce gözyaşlarımı tutamadım ve ona sarıldım. O da Berke'nin vefat ettiğini duyunca gözyaşlarına hakim olamadı. Ama hocalar, benim ailem ve Enver'den başka hiç kimse onun neden öldüğünü bilmiyordu. Benim yaşadıklarım bu kadar. Sizler de sizi koruyana nankörlük etmeyin. Unutmayın, bu bir insan olabilir, hayvan ya da bilmediğiniz bir varlık da olabilir. Siz siz olun, insanlığınızdan ödün vermeyin. Evet arkadaşlar, hikayemiz buraya kadardı. Anlatımımın hızı nasıldı? Sizce bu şekilde devam mı yoksa daha mı yavaş ya da daha mı hızlı okumalıyım? Madem ki tavsiye vermeyi seviyorsunuz, hikayemi sonuna kadar dinlemişsinizdir. Buna göre bir yorum yapabilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederim. Elbette sonuna kadar dinleyip hakkını veren insanların tavsiyelerine ihtiyacım var. Neden olmasın ki? Ama hikayemi bir dakika dinleyip iki kelime tavsiye veren insanlara ihtiyacım yok. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Tekrardan kendinize iyi bakın.